Yerin derinliklerinden geldiler. Ellerinde susmak bilmeyen bir yeraltı güneşiyle. Ne kadar diplere bastırılsa o kadar boğulmak bilmez yankısıyla yüreklerinin ağır ağır geldiler. Kadınları, çocukları ve alkışlarıyla. Yoğurt mayalar gibi geldiler. Pişkin ekmekleri bölüp de paylaşır gibi. Su gibi, ateş gibi. Sonra her gün geldiler. Kadınları, çocukları ve alkışlarıyla. Her gün yeni ayaklar eklendi ayaklarına, yeni yollarla tanıştı ayakları. Her gün yeni ağızlar eklendi ağızlarına. Her gün yeni kabuklar çatladı. Yeni kulaklar işitmeye başladı söylediklerini. Bir kent oldular sonunda ve adını değiştirdiler ülkenin. Biz çok olacağız en sonunda ve kaderini değiştireceğiz bu kentin ve bu ülkenin.